Yani kime darılayım, kime, halk bizi seviyor. Bir yalan yanlış konuştuğuma düşünmediğim için pişman olmam icap etmiyor tabii. İsim vermeler bazı sıkıntılar doğurabiliyor.
Tam 360 gün sonra dört duvar arasından gökyüzüne kavuştu Cübbeli Ahmet Hoca. Cezaevinde geçirdiği hemen hemen bir yıl boyunca yaşadıklarını da, hakkındaki iddiaları da, Fethullah Gülen'le aralarında geçen rüya ve kitap iletişimini de ilk kez detaylarıyla anlattı.
Yani ben şahsen tanımasam da aramızda tabii o senelerdir yok burada. Senelerdir olmadığı için Allah dönmesini nasip etsin hayırlı selametle. Tabii 28 Şubat süreci normal bir süreç değildi ama ayrı bir süreç ama doğal değil.
O da ayrı bir süreçti, bu da ayrı bir süreç.
Süreçler doğal değil yani. Evet, normal görmemek lazım.
Yaşadığı 360 günlük hapis hayatı Cübbeli Ahmet Hoca'nın ömrü boyunca başından geçen ikinci cezaevi süreci. O bu süreci anlatırken cezaevinde kazandığı dostlukları geldi aklına. Ne de olsa cezaevi arkadaşlığının yeri ayrıydı. İçlerinde en dikkat çeken isimse Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'dı.
O yani ben içeride işte girdiğimin ertesi günü yemek yiyorken kapıya yakın bir yerdeydi. Bizim kapı açıldı tabii. Kapı açıldığında o da oradan geçiyormuştu. Onun koğuşu bizden ilerideydi. Geçerken yani selam verdi. İşte bir takıldı bana. Şikenin aleyhine atar mısın dedi. Geldin dedi. Falan sen de geldin falan dedi. Ya dedim ben sizin aleyhinize atmadım ki, ben hangi takım demedim ki dedim. Ben takım bilmiyorum ki dedim. İşte dedi, işte dedi böyle olur dedi. Görüşürüz dedi falan dedi. Bir takıldı yani.
Aziz Yıldırım'la volta arkadaşı olmuştu Cübbeli Ahmet Hoca. Zaten şeker hastalığı olduğundan yürümek de iyi geliyordu bir bakıma. Haliyle sohbetleri de ilerledi.
Tabii yani bizim şey yok tabii, ne onun adı.
Aziz Yıldırım'la birlikte volta attınız yani. Avlu.
Avlumuz yok, biz üst kattayız. Yani ikinci kat olduğu için bahçemiz yok. Yani bulunduğumuz revirin önündeki bölümde, alanda tabii volta attığımız
Alanda Aziz Yıldırım'la volta attınız. Volta dostluğu cezaevi jargonunda önemli bir yer tutar.
muteberdir, muteberdir. Orada da maçlar varken işte dua et, şunu yap, bunu yap.
Neler sohbet ettiniz mesela orada? Neler? Bir maç daveti olsa şöyle yanı başına oturur musunuz beraber?
Yani işte öyle dedi de şimdi dedi belli değil dedi şeye. Ben dedim gelmem melmem yok şudur budur. Tabii avukatlar da çok geliyordu. Fenerbahçe'nin avukatlarından da beni ziyarete gelen oluyordu.
Ve herkesin merak ettiği bir diğer konu, Cübbeli Ahmet Hoca ile Gülen cemaati lideri Fethullah Gülen arasında yaşanan kitap jesti.
Ben hiç bilmiyorum ya, tanımadığımız bir kişi geldi. Yani benim tanıdığım biri değil, böyle ziyarete geldi.
Sizi direkt ziyarete geldi.
Ziyaretçi getirdi zaten. O gelen bir ziyaretçi getirdi.
Hı hı.
Ben de baktım, okudum. İşte ondan sonra ben de medyada beyan edildiği üzere teşekkür ettim kendisine.
Allah razı olsun. Ben rüyamda işte görmüştüm, böyle bir dua ettiğini falan görmüştüm. Onun sonra tabii demek hak rüyaymış ki, doğru rüyaymış ki eseri zuhur etti yani bu şekilde.
Kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca'nın popülerleşmeye başlamasının ve bazı konularla ilgili yaptığı açıklamaların Gülen cemaatini rahatsız ettiği dillendirilmekteydi.
Tabii sohbet kasetlerimiz oradan izleniyor.
Hatta yaşanan cezaevi süreci kimi zaman bu rahatsızlıkla ilişkilendirilmişti.
Teknolojinin şeyiyle tabii
Ancak Cübbeli Ahmet Hoca kendisine Fethullah Gülen dendiğinde o iddiaları silip süpürecek yorumlarda bulundu.
yani ben şahsen tanımasam da aramızda tabii o senelerdir yok burada. Senelerdir olmadığı için Allah dönmesini nasip etsin hayırlı selametle. Hastalıkları varsa Allah şifa afiyet versin.
Sağlık sıhhatten bahsedince Cübbeli Ahmet Hoca'nın aklına cezaevindeki yemekler geldi sonrasında.
Ya benim tabii boş insan olmadığımız için yani işimiz var manasında.
Oradaki muameleden asla şikayetçi değildi. Ancak rahatsızlığı sebebiyle kendisine verilen cezaevi yemeklerini oldukça ilginç bir şekilde yemek durumundaydı.
Yani bir fasulye görüyor, hadi diyorsun sebzedir. Sebze bize uyar falan. Ama biraz duruyor, üzerine iki parmak yağ bağlıyor. Yani öyle o, işte onları kaşıkla uğraşıyorum, uğraşıyorum, onları yağları mağları kaldırıyorum ediyorum da semaverin dumanında işte onu ısıt efendim işte.
Yiyebildiniz mi bari?
Böyle 5-10 kaşık o da yani. Benim midem zaten çok da yiyemem.
Ahmet Hoca bir yandan cezaevinden çıkacağı günü sabırla beklerken diğer yandansa acıların en büyüğünü yaşamıştı. Annesi Rabia Hanım o cezaevindeyken hayatını kaybetmişti. İşte o acı haberi aldığında yaşadıklarını ve annesinin son yolculuğunu böyle anlattı Cübbeli Ahmet Hoca.
Yani o benim tabii ilk yaşadığım. Yani misli de yok çünkü bir daha annem yok ki, bir daha yaşanacak bir şey de değil yani. O çok ağır oldu yani. Bir de tabii defneder etmez mezarın başında durup bile okuyamadan tekrar dönmek.
Geri dönüyor.